Neredesin ya? Neredesin?
Günaydın Mineciğim.
Günaydın Muzi. Yok ya. Yok ya.
Ne arıyorsun kuzum sen?
Ya Murat'ın aldığı bileklik var ya, bulamıyorum.
E, kızlar kaldırmıştır temizlik yaparken bir yere masana iyice baktın mı?
Baktım Muzi, baktım. Yok, yok işte. Bana aldığı bir hediye bile sahip çıkamıyorum. Ben ne yapacağım Muzi?
Mineciğim, Veysel Bey zamanında bir hata yapmış bile olsa artık aynı insan değil ki, çok değişti. Ne kadar beyefendi bir insan olduğunu sen yıllardır kendi gözlerinde görmedin mi?
İnsanların iç yüzünü göremiyorsun işte.
Veysel Beylere uğrayacaktı.
Akşam aradı Şükriye abla. Veysel abi iyiymiş. Zemzem abla yatırmış, hemen uyumuş.
İyi. Ben de Murat babası hasta onu bırakıp gelemedi sandım ama Veysel Bey iyiymiş demek.
Vallahi bence Murat abi bir daha buraya adımını atmaz. Çok bozuldu çocuk.
Size fikrinizi soran oldu mu kızım? Bu ne laubalilik? Hadi işiniz bittiyse çayı getirin. Mine Hanım kahvaltısını yapsın. Akşamdan beri bir şey yemedi.
Ben yemeyeceğim Muzi.
Ne demek Mineciğim, öyle şey mi olur? Bak tansiyonun düşecek sonra. Hadi kuzum.
Oo, kahvaltı hazırlanmış. Ay midem kazınıyor vallahi. Mineciğim hadi gel gel gel. Birlikte kahvaltı edelim. Sahanda yumurta istiyorum. Ee, peynir de koyun içine. E, yalnız bugünkü yumurtalardan olsun. Dünkülerden olursa yemem ona göre.
Tabii hemen.
Maşallah. Bu sabah pek iştahın yerinde. Eminim çok da güzel uyumuşsundur ha.
Uyudum vallahi. Yani kızım için iyi bir hayat istemek suçsa asın beni. Suçluyum ben.
Mineciğim, kendini üzme kuzum lütfen. Bak bünyen zaten zayıf. Hadi kalk bir iki lokma bir şey ye benim hatırım için. Ne olur.
Yemeyeceğim.
Annem yesin benim yerime. Onun mutluluğu önemli, benimki değil ki. Değil mi?
Muazzez, yüz verme şuna. Hazır elimizde bir fırsat geçti, kurtulalım şu ayak takımından. Görmüyor musun adamın geçmişinden neler çıktı?
Candan Hanım sonra siz üzüleceksiniz. Mine bu ayrılığı kaldıramaz. Ben kızımı tanıyorum.
O senin kızın değil Muazzez. Artık kendini onun annesi sanmaktan vazgeç. Ve bu işe de burnunu sokma. Yüz verme şuna. Fırsattan istifade ben kestirip atacağım bu işi.
Fakat Candan Hanım, Veysel Bey...
O! O Veysel haydutu yıllardır Mehmet Rıfat'ın karda yürüyüp izini belli etmemesi için elinden gelen her şeyi yaptı. O benim bu dünyadaki en büyük düşmanım. Mehmet Rıfat için evler tuttu. Dayadı döşedi. Kadınları taşıdı o eve. O böyle bir fırsatçıdır. Ayrıca sırf bana inat Gülizar'ı buldu, buraya getirdi. Benim çocuklarımın mirasına ortak etti. Ben buradan yürürüm Muazzez. Bu benim o adamdan kurtulmak için son şansım. Hadi sabah sabah bunları konuşmayalım. Bana şuradan ekmek uzatıver.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.